Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple XRP, SEC ile yasal mücadelesini sürdürürken, bir yandan da projelerine ve ortaklıklarına yenilerini ekliyor. Ripple, akademik girişimlerine devam ediyor. Carnegie Mellon Üniversitesi, CMU, popüler kripto para ve fintech şirketi Ripple'ın Secure Blockchain Initiative'in kurucu sponsoru olduğunu duyurdu. Yakın tarihli bir basın bülteninde üniversite, Secure Blockchain Initiative'in, teknolojinin doğasında bulunan büyük zorluklara çözümler sağlayacak olan, çeşitli kurumsal sistemlerde blockchain'i yeniden tasarlamak ve şekillendirmek için kurulmuş disiplinler arası bir araştırma programı olduğunu belirtti. Ripple Üniversite Ortaklıkları Direktörü Lauren Weymouth, ünlü fintech şirketinin CMU'nun blockchain sektöründe büyük bir etki yaratma ihtimali olan, ileriye dönük programında başarı beklediğini söyledi. Weymouth, Carnegie Mellon öğretim üyelerini ve öğrencilerini desteklemek ve araştırma sürecindeki zorluklarının üstesinden gelmek için, Ripple küresel uzmanlarla birlikte çalışmayı dört gözle bekliyor, dedi. Weymouth, kuruluşun misyonunun, dünya çapındaki üniversitelerde blockchain ve kripto para birimlerinde araştırma ve çalışmayı desteklemek olduğunu belirtti. Ayrıca Weymouth, Ripple'ın kurumların, işletmelerin ve müşterilerin herhangi bir kısıtlama olmaksızın küresel finansal sistemlere kolayca erişmelerini sağlamaya kararlı olduğunu vurguladı. CMU ile olan ortaklığı bu hedefi daha da garanti altına alacak. Duyuruya göre, son ortaklık, Ripple ve Carnegie Mellon Üniversitesi arasındaki önceki işbirliğini genişletiyor. Özellikle, CMU, kripto ve blockchain endüstrilerinde teknik gelişmeyi, akademik araştırmayı ve yeniliği desteklemek için tasarlanmış bir program olan Ripple'ın Üniversite Blockchain Araştırma Girişimi ile 3 yıl önce ortaklık kurdu. Ortaklığın ardından Ripple, UBRI Connect ve Ripple'ın yıllık akademik toplantıları da dahil olmak üzere birden fazla blockchain odaklı projede CMU araştırmacılarıyla işbirliği yaptı. Yazılım Araştırma Enstitüsü Profesörü Nicholas Christin, gelişme hakkında şunları söyledi. Sponsorluk, CMU ve Ripple arasında gelişen bir ortaklığın ve işbirliğinin mükemmel ve doğal bir ilerlemesidir. Ripple'ın iddialı yeni girişimimize desteğini ve katkılarını dört gözle bekliyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.